Serseriyim müptelayım. Kimseye yok ihtiyacım, bir tek sana, bir tek sana muhtacım. Bilsen nasıl sevdiğimi, çıldırırsın benim gibi. Şampiyon ol Beşiktaş'ım bu senede, güldürme şu ipneleri. La lay la lay la lay la lay, Langut fellas siker atar. La lay la lay la lay la lay la lay la lay, Langut fellas siker atar. Sana çıkan tüm yollara, serseriyim müptelayım. Kimseye yok ihtiyacım, bir tek sana, bir tek sana muhtacım. Bilsen nasıl sevdiğimi, çıldırırsın benim gibi. Şampiyon ol Beşiktaş'ım bu senede, güldürme şu ipneleri. La lay la lay la lay la lay, Langut fellas siker atar. La lay la lay la lay la lay la lay la lay, Langut fellas siker atar. Sana çıkan tüm yollara.